Görevlerle JavaScript serimizin bu videosunda bir dijital saat yapacağız. Gördüğünüz şu formatta metinsel olarak saat, dakika, saniye üçlüsüyle saati saniyede bir güncellemek suretiyle göstereceğiz. Burada ekstra olarak CSS'le de ekranda ortalayıp güzel bir fontla sunumunu yapacağız. Gelin başlayalım. Öncesinde hazırlık olarak dosyayı oluşturdum. 6 dijital saat HTML olarak ve bunu Live Preview ile burada tarayıcıda açtım. Yani yaptığımız değişiklikler bu eklenti sayesinde anlık olarak tarayıcıda gözükecek. Evet, gelin başlayalım. Öncelikle minimal HTML dokümanımızı ünlem tab diyerek oluşturuyoruz. Bu da bir kısa yol ve dokümanın başlığına girelim. 6 dijital saat. Şimdi burada öncelikle gelin bu sefer JavaScript'le değil CSS'le başlayalım. Yani bizden istenen formatta ekrana ortalı bir şekilde saatimizi koyalım. Bunu nasıl yapacağız? Bir tane div ile yapabiliriz. Div ID'sini yapalım. Saat. Yani burada aslında Emmet kısa yollarını kullanıyorum. Burada div kare saat tab dediğimde ID'si saat olan bir div oluşturacak. Çok güzel. İçine şöyle bir yer tutucu olarak, placeholder olarak 00 yazalım. Bu başta ilk açıldığında gözükecek olan değer ve şu an herhangi bir dinamikliği yok, sabit yani. Bunu gene CSS ile ekranda belirgin bir şekilde gösterelim. Bunu niye şimdi yapıyorum? Çünkü en azından çalışırken saatimizi hem rahat görmüş oluruz, hem yaptığımız işten daha keyif alırız. Style. Burada bu divin bütün ekranı kaplamasını istiyorum ve onun için body'nin de HTML'in de ve bu divin de yüksekliğinin %100 olması ve marginlerinden arınmış olması lazım ekrana tam sığması için. HTML body ve ID'si saat olan divin yüksekliğini %100 yap. Margin'ini 0 yap. Şimdi de içindeki içeriği ortalamasını isteyeceğim saat divinin. ID'si saat olan divin içindeki her şeyi ortala. Bunu önceden de yaptığımız için hızlıca yapıyorum. Display flex ile Align Item Center, Justify Content Center diyerek ortalayabiliriz. Şu an ortalandığını görüyorsunuz. Font size'ı da ekran büyüdükçe büyümesini istiyorum. Burada responsive bir font kullanacağım. Yani font size 20 piksel dersem burada bu sabit olur. Yani ne kadar tarayıcıyı büyütürsem büyüteyim hep 20 piksel kalır. Ya da 40 piksel desem küçük halde de büyük halde de hep aynı kalır. Peki biz burada biliyorsunuz telefonlarda tarayıcı daha dar. Bakın burada daha buna tepki veren, genişliğe göre değişen, büyüyen bir font nasıl yapabiliriz? O da responsive font ölçü birimlerinden viewport width ile. Burada genişlik viewport width normal pencerenin genişliğinin %1'ine karşı geliyor. Bu da %40 oluyor. Fontun boyutu tabii bu çok fazla oldu. Şunu biraz ayarlayalım. Şu an gördüğünüz font aslında şu gördüğünüz şu genişliğin %1'ine karşılık geliyor. 10 da %10'una karşılık geliyor. İşte %10 yaklaşık ne kadardır? 10'da biri şu kadar. Yani bizim fontumuzun aslında boyutu buradaki genişlik ne kadarsa o kadar. Ve biz bunu genişlettikçe bakın font da büyüyor.
Tamam, güzel. İsterseniz bunu bir tık daha büyük yapabiliriz. 13'te bırakıyorum. Çok da aşırı büyük olmasın çünkü çok büyük cihazlarda estetik durmayabilir. Şöyle ekranın sağ altına koydum. Şimdi bir de fontun biraz daha dijital saatlerde kullanılabilecek bir font seçelim. Onu da fonts.google.com adresinden Orbitron fontunu kullanmak istiyorum. Önceden araştırmalarım sonucu buldum. Fonts.google.com'a girdim. Yukarıda adresi görüyorsunuz. Burada Search Font kısmına Orbitron yazıyorum. Evet, böyle bir font var. Ön izlemesini burada görebiliriz. Mesela saat kaç olsun? 14.53 diyelim. Hatta saniyesini de girelim. Evet, gördüğünüz üzere saat 14.53 olduğunda böyle gözükecekmiş. Yani bir ön izlemede almış olduk. Gayet güzel görünüyor. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Get font diyorum. Bakın burada fontu elde et yani. Önceden başka seçtiğim font varmış. Robotu, onu bir siliyorum. Sadece Orbitron kaldı. Get embed code diyorum sonrasında. Yani bunun HTML'ime gömeceğim halini ver bana. Şuradaki link kısmını olduğu gibi kopyalıyorum ve head kısmına yapıştıracağım. Bu bizim fontumuzun tarayıcıya yüklenmesini sağlayacak. Style'ın üzerine yapıştırdım. Alt Shift F ile kod düzenini sağladım. Şimdi artık fontumuz kullanıma hazır. Body'nin içinde bu fontun kullanılmasını istiyorum. Body'de font family kuralıyla burada fontun ismini gireceğiz. Onu da hazır alabilirsiniz şuradaki kısımdan. Bakın ne diyor? Font family Orbitron Sans Serif. Fallback ile birlikte gelmiş. Tamam, artık ihtiyacım olan her şeyi aldığım için kapatıyorum. Evet, şu an hazırız. Şimdi JavaScript ile saat yapımına geçebiliriz. Bu div'in içindeki placeholder olarak koyduğumuz 00 yerine biz o anki saati koymak istiyoruz. Yani neyse şu an 19.03 diyor mesela. Bunu öncelikle saniyede bir değiştirmemiz lazım. Biliyorsunuz zaman ilerleyen bir şey. Saniyede bir, bir saniye ileri gidecek. Şimdi iki aşamadan oluşacak. Öncelikle saati biz buraya koyabilecek miyiz? Ondan önce JavaScript ile saati nasıl alabilirim? Sistem saatini. Bunlara tek tek bakacağız. Script taglar arasında öncelikle anlık olarak saati alabileceğimiz nesneyi oluşturuyoruz. Constant tarih diyelim buna. New date. New date diyerek bir tarih nesnesi oluşturuyoruz. Bu çağrıldığı andaki saatin bilgisini taşır ve saatin dijital saat formatında Türkiye standartıyla göstermek istiyorsak TR formatıyla, biliyorsunuz çünkü Amerikan formatında AM PM diye giriyor. Hani bizde 24 saatlik format değil, biz 24 saatlik format istiyoruz. Onun için güzel bir metot yapmışlar. Ama öncelikle şu div'i elimize alalım ki, yani ID'si saat olan şu div'i elimize alalım ki üzerine kolaylıkla elde ettiğimiz saati koyabilelim. Burada ben ne diyordum buna? Tezgaha malzemeleri dizme. Constant div, div diyelim buna. Document nokta get element by id, id'si saat olan div'i eline al. Elimizde tarihte var, bütün malzemeler hazır. Şimdi ne yapacağız? Helva yapacağız arkadaşlar. Yani div'in içine Inner HTML içindeki HTML'e bu tarih nesnesi üzerinden biz saati getirmemiz lazım. Burada hangi metot vardı? Şöyle bir get ile local time mıydı? Bir saniye. To local time. Evet. To local time string diyerek lokal, yani yerel saat olarak saati alabiliyoruz. Yani bizim işte diyeceğiz ki TR formatında, yani Türklerin kullandığı formatta göster. Onu da şöyle yapıyoruz. Bu metodu bir argümanla kullanacağız. Bana bir Türkiye saati okur gibi oku. Şimdi Amerikalılar 19.05 demiyor. Ne diyor işte? 7 PM diyor mesela. Biz ama ne diyoruz? Saat 19'u 5 geçiyor diyebiliriz. Ya da akşam 7'yi 5 geçiyor da diyoruz da. Yani saatimizde gözüken format bu oluyor. 19.05.54. Bize TR kültürüne göre verdi. To local time string. Burada bir metodu kullanmayı da öğrendik. Yani bir tarih saat metodunu kullanarak sistem saati anlık olarak almayı öğrendik. Bu dosya ne zaman çalışırsa o zaman gözüküyor. Yani o anki saati alıyor. Yenilediğimizde bakın ilerledi. Peki biz buna devamlı yenile tuşuna basmayacak tabii kullanan kişi. Bizim bunun programatik olarak şu kodu tekrar tekrar çalıştırıp burayı güncellememiz lazım. Onun için burada önce bu saati gösteren kodu bizim bir function, yani bir fonksiyona çevirmemiz daha işimize gelecektir. Burada hangilerini fonksiyon içine almalıyız? Tarihi oluşturup divin içine koyma kısmını. Gelin bunu fonksiyon yapalım. Function saati göster. Şimdi içine neler alıyorum? 1. Her fonksiyon çalıştığında güncel saati alacağımız için tekrar tekrar new date diyerek buradaki date nesnesini, tarih nesnesini oluşturmamız lazım ve tekrardan güncelleyici kodu içine almamız lazım. Yani bu fonksiyon ne zaman çalışırsa her çalıştığında şurada gördüğünüz bu iki satır çalışacak demek. Şu an gelin bir defaya mahsus çalıştırayım görmek için. Evet, biz bunu saniyede bir çalıştırmamız lazım. Tekrar tekrar çalıştırmamız lazım ki saat aksın. Yoksa ilk açıldığı andaki saati gösterir ve bırakır, öylece kalır. Bu komut tekrar çağrılmadığı için. Peki JavaScript'te bizim belirttiğimiz fonksiyonu belli aralıklarla tekrar tekrar çağıran bir fonksiyon, metot var mı? Evet. Set interval metodu. Set interval metodu iki argüman alır. 1. Çalıştırılması istenen fonksiyon ismi. 2. Ne kadar aralıklarla çalıştırılacağı. Burada 1000 dediğimiz 1000 milisaniye, yani 1 saniye aralıklarla çalıştır diyoruz. Ve işte bu şekilde de bizim saatimiz hazır oluyor. Ufak bir düzenleme yapalım. İlk açıldığında bakın, ilk yenile dediğimde 00 görüyoruz ya. O hoş bir şey değil, yani sanki gece 12 gibi gösteriyor anlık. Bunu da şöyle önleyebiliriz. Önce saati bir defaya mahsus göster. Sonra saniyede bir göster diyebiliriz. Bakın şu an açıldığı anda bile direkt saati görüyoruz. Evet, şimdi siz de benzer şekilde bunu kendi başınıza yapabilirsiniz.